Çok ciddi bir güvensizlik var. Gelen futbolculara ifadeye göre var olan sözleşmelerin dışında başka yollarla para sözü de var. Bunlar konuşuluyor. Ve futbolcular şu anda diyorlar ki ya siz bize bazı şeyler söylediniz. Dediniz ki tamam sözleşmede bu yazabilir ama artı biz sana üç dört milyon eurolardan bahsediyorum. Daha vereceğiz dediniz. Siz gittiniz, yenisi geldi, biz ne yapacağız? Kafalar karışık. Ciddi manada orada güvensizlik var. Ne olacağız var.
Orada peki o e, diğer, o çok belli dediğin doğru, bence de var, çok net. E, peki başka bir yan sözleşme mi yapılıyor yoksa o sözle verilmiş bir şey mi?
Yani oradaki detayı çok bilmiyorum. Bilmediğim için konuşmam yanlış ama ortada çok net bir e, durum var.
Durum var.
Bunu sormuşlar. Yönetime demişler ki ya siz gidiyorsunuz da tamam kaybettiniz.
Hı hı.
Biz ne olacağız? Ve yeni gelen yöneticilere de bizim durum ne olacak diye sormuşlar. Tabii yeni gelen, gelen Saadettin Saran ve yönetimi diyorlar ki merak etmeyin biz buradayız. Problem yok. Ama Ali Koç ve yönetiminin seçim boyunca ısrarla üzerinde durduğu ve sosyal medyada da en çok konuşulan konu ya bu yeni gelen yönetimin parası yok, maaşlar ödenemeyecek söylemi. Bunun takıma ne kadar zarar verdiği hiç hesaba katılmadı. Çünkü futbolcu şunu düşünüyor. Arkadaş ben Fenerbahçeli olduğum için buraya gelmedim ki. Ben Brezilya'dan kalktım, İngiltere'den kalktım, buraya geldim. Niye geldim? Bana dediler ki bu kadar para vereceğiz sana. Bir iş yapacaksın, karşılığında para alacaksın. Ve şimdi diyor ki onu söyleyenler, e, tamam biz sana bunları söyledik ama alamayabilirsin. Yeni gelenlerin parası yok, ödemeyebilir söyleminin yaptılar.